Belhanda yaptı ortayı. Cagney'in olduğu yere. Gol pozisyonu. Cagney dışarı attı. Müthiş bir fırsat. 3. dakika. Galatasaray formasıyla gole çok yaklaştı Cagney. 20 golle. Süper Lig'in en çok gol atan ismi. Müthiş bir pas. Savunma arkasına koşu. Göğsüyle kontrol. Sol ayak. İyi vuramamış son anda. Dakika 8. Belhanda yaptı ortayı. Kale alanı direkten döndü. İkinci hamle. Elle müdahale. Elle müdahale tespit etti hakem. Ve bu pozisyondan sonra Cagney sarı kart. Belhanda işte ortası. Yakın mesafe. Eliyle müdahalesi Cagney'in sarı kartı getirdi. Nwakaeme. Yusuf savunma arkasına koşu yaptı Ekuban'la birlikte. Ekuban'a doğru. İndirdi göğsüyle. Abdülkadir, Yusuf Yazıcı ceza alanı içinde. Gol pozisyonu. Yusuf'un pası. Rodallega sıyrıldı. Açıdan aldı. Vurdu. Ve son anda Muslera. Top son kez Rodallega'ya çarpıyor. Trabzonspor'un maçın başından bu yana yakaladı en büyük fırsat. İlk 15 dakikada rakip ceza sahasında topla buluşamamıştı Trabzonspor ve 16. dakikada ilk kez ceza sahasında topla buluştu. Marcao. Ndiaye. Derinlemesine pas. Onyekuru ceza alanı. Gol pozisyonu. Kaleye doğru yönelmiyor top. Bu arada hakem penaltı noktasını gösterdi. Galatasaray penaltı kazandı. Dakika 18. Ümit Öztürk penaltı noktasına yürüyor. Pozisyon bu sevgili seyirciler. Onyekuru Kamil Ahmet'ten kurtuluyor ceza alanı içi. Arda ile mücadelesi. İki takım oyuncuları maçın hakeminin yanında. Arda Akbulut. Sarı kart ona çıktı.
Kritik bir an yaşanacak şimdi sevgili seyirciler. Onyekuru tedavi görüyor sağ kenarında. Arda Akbulut görüntüde. Süper Lig'de Trabzonspor forması giyen 2000 yılı sonrası doğmuş olan ilk isimdi. Kupada Sivas Belediyespor ve Ümraniyespor maçlarında forma giymişti. Arda Akbulut ligin en golcü ismi. Diagne hazırlık yapıyor. Biraz sonra Diagne Arda karşı karşıya gelecek. Bu arada pozisyonun incelendiğini de söyleyelim. VAR odasından gelen görüntü sevgili seyirciler. Evet, şimdi pozisyonu sizler tekrar izlerken Ümit Öztürk penaltı vuruşunun kullanılmasını istedi. Türk Telekom stadında kritik an. Diagne topun gerisinde. Son uyarıları Ümit Öztürk'ün. Diagne işaret geldi. Diagne topun üstüne geliyor. Vurdu, gol attı Diagne. 21. dakika Diagne penaltı golü. Galatasaray 1-0 önde. Sarı kırmızılı formayla ilk golü. Süper Lig'de 21. golü Diagne'nin. Fatih Terim gol sonrasında görüntüde. Onyekuru'yla konuşuyor Fatih Terim. Kasımpaşa formasıyla oynarken aldığı ceza, ara transfer döneminde Galatasaray'a gelişi ve ilk kez forma şansı bulduğu mücadelede penaltı golüyle sarı kırmızılar öne geçirdi. Uzak mesafe sıyrıldı. Sokuldu içeriye. Solunda Ekuban var. Ceza alanına doğru yakın. Gol pozisyonu. Şut ve gol! 1-1 oldu Rodallega. Rodallega 1-1 30. dakika. Sevinme sırası Trabzonspor'da. Trabzonspor'un golcüsü sahne aldı bu kez. 11. golü Hugo Rodallega 1-1.
İşte gol sevgili seyirciler. Nwakaeme'nin Rodallega'yı topla buluşturduğu an. Bu böyle sıyrıldı ve köşeye doğru. Marcao'dan kurtarıyor. Belhanda'nın pası Diagne yerde. Devam ediyor oyun. Nwakaeme. Ekuban. Luyindama'yla mücadelesi. Sakladı Ekuban. Sokuldu içeriye doğru Ekuban. Şimdi pas Yusuf. Yusuf'tan Rodallega çaprazda vuruş dışarı attı. Muslera'ya kullanma dedi Ümit Öztürk az önceki pozisyon. Bu pozisyon izliyorsunuz. Macit Hüseyini ile mücadele etmişti. Belhanda nefis sıyrıldı rakibinden. Kamil Ahmet'ten şimdi Onyekuru'ya. Şut pozisyonu, vuruş Arda. İkinci hamle. Feghouli, Diagne. Röveşata düşündü, olmadı Yusuf. Marcao. Atak tazeliyor Galatasaray. Belhanda girdi içeriye. Bir şut daha dışarı attı. Galatasaray'ın yeniden öne geçme çabası. Kontrol edemedi Nagatomo. Faul yapıyor Nagatomo. Abdülkadir Nagatomo mücadelesi. Tekrar Belhanda. Yusuf'la mücadelesi ayakta kaldı. Nagatomo tek pas. Belhanda açı aradı, buldu. Sert vurdu, gol! Belhanda 45. dakika. Galatasaray skoru 2-1'e taşıyor. Belhanda golün sevincini yaşıyor sevgili seyirciler. Belhanda Süper Lig'de ilk kez gol sevinci yaşıyor. İşte bu vuruş. Son anda uzaklaştırmak adına bir çaba var Hüseyin'den. Diagne peşinde. Rodallega, Diagne. İki golcünün buluşması, faulü yapan Diagne.
Yusuf yaptı ortayı. Uzak nokta. Top dışarıda. İnanılmaz. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Belhanda. Ndiaye yanında. Onyekuru Çaklı içeride. Belhanda. Şimdi Feghouli. Belhanda. Gol pozisyonu. Belhanda direkten. Ağlarda gol. Belhanda. Belhanda yıldızlaşıyor 3-1. Belhanda sahne aldı 3-1. İkinci yarının başı Galatasaray iki farka yükseltiyor skoru. 3-1 oldu Belhanda. Kendisinin ikinci, Galatasaray'ın üçüncü golü. İşte böyle hazırladı. Feghouli Belhanda uyumu. Golü böyle getirdi. Tıpkı attığı ilk golde olduğu gibi yine direğin içine çarpan top ağlarla buluştu. Sezon boyunca Galatasaray'da zaman zaman eleştirilerin hedefi olan Belhanda İlk mücadelede Trabzon'da Trabzonspor 2-0 öndeyken kırmızı kart görmüş ve Galatasaray'ın sezon boyunca yaşadığı en ağır yenilgi olmuştu. Bu mücadelede iki gol birden attı. Şimdi Kamil Ahmet, Rodallega ceza alanında, Nwakaeme uzak bölgede, ceza alanı dışına doğru tehlike var. Ekuban kontrol, gol pozisyonu ceza alanında yerde. Oyun devam ediyor. Trabzonspor kalesinde gördüğü ikinci golden sonra olduğu gibi yine pozisyon üretti ama golü bulamadı. Ayakta kaldı Abdülkadir. Tehlike sürüyor Abdülkadir. Korner.
Tabii Trabzonspor bu hücumcu oyuncularla pozisyon üretir. İlk yarı da üretir. Ama esas bu kadar baskıda, bu atmosferde, deplasman oyununda en önemli plan yerleşim hatası yapmaması gerekir. Savunma gücünün iyi olması gerekirdi.
Şu anda kullanmayın dedi köşe vuruşunu az önce. Ceza alanında yaşanan bu pozisyonu izlemeye gidiyor şimdi. Kenara doğru yöneldi Ümit Öztürk. Heyecanlı bir bekleyiş yaşanıyor. İnceleme tamamlandı ve Ümit Öztürk köşe noktasını gösteriyor sevgili seyirciler. Yaptı ortayı, bir kafa, son anda Muslera. İnanılmaz bir kurtarış Fernando Muslera. Rodallega gitti ve Muslera'yı böyle kutladı. Yusuf ortaladı, ceza alana indi. Kafayı vuran Luyindama. Gelişine çok sert bir vurdu Abdülkadir ama Muslera, maç bitti. 90 dakikalık heyecan tamamlandı. Galatasaray 3-1 kazandı sevgili seyirciler.